Plajlar yaza hazır. Marmaris'in dünyaca ünlü mavi bayraklı halk plajlarında yoğunluk başladı. Marmaris Belediyesi de plajları tatilcilere hazır hale getirdi. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı'nın, T Ü R Ç E V, yürüttüğü Mavi Bayrak Programı kapsamında iki bin yirmi üç yılı itibariyle Marmaris'te yirmi yedi plaj mavi bayrak sahibi oldu. Belediyenin merkez, İçmeler'deki halk plajlarının ardından Burunucu Macera Parkı da mavi bayrak almaya hak kazandı. Marmaris Belediyesi de bayram öncesi mavi bayraklı sahillerdeki hazırlıklarını tamamladı. Özellikle yaz aylarında hem plajı hem de yürüyüş yolu sebebiyle binlerce kişiyi ağırlayan Merkez Halk Plajı ve diğer noktalarda kapsamlı bir çalışma yapıldı. Ücretsiz şemsiyelerin bu yılda yerleştirildiği ve şamandıraların çekildiği halk plajlarında engelsiz plaj, cankurtaran, tuvalet ve duşlar yenilendi. Öte yandan Selimiye, Bozburun, Söğüt, Hisarönü, Orhaniye, Turgut mahallelerinde bulunan plajlar da hazır hale getirildi. Tatil için Marmaris'i tercih eden vatandaşlar da memnuniyetlerini dile getirerek belediyeye teşekkür etti. Turizm sezonunun da başladığı Marmaris'te bayramda daha da fazla turist beklendiğini söyleyen Belediye Başkanı Mehmet Oktay ise, "Tüm plajlarımızı ve kentimizi yeni sezona hazırladık," diye konuştu.
Marmaris Belediye'mizin engelli vatandaşlara verdiği üstün hizmetten dolayı bilhassa ben ve arkadaşlarım teşekkür ederiz. Bu eme, bu üstün vazifede emeği geçen baştakiler olmak üzere burada çalışan, can kurtaran arkadaşlara bilhassa ben ve arkadaşlarım tekrar teşekkür ederiz. Hakikaten plajımız çok güzel, iyi bir hizmet veriliyor. Herkes memnun. Biz de memnunuz. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Her sene de gittikçe güzelleşiyor Marmaris'imiz. Ee, her zaman e, şemsiyelerimiz takılıyor, şeylerimiz e, burada çalışan can kurtaranlarımızdan da memnunuz, her şeyden memnunuz. Hani gittikçe daha güzel açıyor. E, şemsiyelerimiz iki şeydi, şimdi üç sıra olmuş. Yani memnunuz her şeyden. Devamlı çöp arabaları geziyor. Hani günde bir kere diye öyle bir şey yok. Sabah akşam beş altı kere geziyor.
Halkımızın e, rahatlıkla bedava para ödemeden denize girebileceği güzel bir yer burası. Sahanın, bu plajın ondan sonra yapımı içinde her sene gösterdiği ilgi ve insanlarımıza gösterdiği e, ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyoruz. Daha çok insan gelsin, daha çok insanımız girsin. Bence yani bu, bunun bir sakıncası yok. E, e, tedbirini aldıktan sonra belediye zaten alıyor tedbirini. Aldıktan sonra bir Bilakis Marmaris için daha iyi olur yani. Personel çok iyi. Bu sene diğer senelerden daha daha iyi. Her sene alışıyorlar arkadaşlar da, engelli şey kişilere alışıyorlar, hizmete alışıyorlar. Her sene biraz daha üzerine konuluyor yani, iyi oluyor.
Biz belediyemizin verdiği böyle bir imkan, engellilere verdiği bir imkandan dolayı çok mutluyuz. Gerçekten. Hani hiç kimse unutmasın ki bir zamanlara benim eşim de dimdik ayaktaydı ama felç e, vurdu. Çok şükür, buna da şükür de. Şimdi evde çok uzak değil ama hani bir şekilde getirdik. Denizimiz de güzel. Personelimiz on numara. Yani daha ne olsun. Memnunuz yani. Çok memnunum. Başkanımıza ve diğer yet- yetkililere, emeği geçen herkeslere yani çok çok teşekkürler. Neden olmasın? Dünyanın incisi Marmaris.
iki bin yirmi üç yılı turizm sezonunda yerli ve yabancı pek çok turisti ağırlayan ilçemizde daha güzel, daha iyi hizmet sunmak için belediye olarak bu yıl halk plajlarımıza daha fazla önem verdik. Özellikle şemsiyeleri çoğalttık, kumlarımızı yeniledik. Birçok noktadaki, e, V C'lerimiz yenilendi. Engelli ve, e, plajlarımız engellilerin rahatça ulaşılması için düzenlendi. Engelli V C'lerimiz yeniden yenilendi. Halk plajlarımızın ayrıca, e, Mavi Bayrak iki bin yirmi üç yılında tekrar aynı şekilde, e, takdire layık görüldüğü için mavi bayraklarımız alındı. Bu sayede dört tane daha yeni can kurtaran, e, belediyemizin bünyesine kattık ve, e, yedi yirmi dört hem temizlik açısından hem can güvenliği açısından bütün yerli yabancı turistlerimizin faydalanması için en iyi hizmeti sunmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra bütün vatandaşlarımızdan gelen talepleri de değerlendirip anında çözüm üretiyoruz. Misafirlerimize iyi bir sezon, iyi bir tatil diliyoruz.